Saatler on yedi kırk beş, İş Dünyası başlıyor. Ben Didem Arslanoğlu. Hepinize bir kez daha merhaba. Öncelikle bugün özellikle Covid'den bu yana, biraz önce Ersin Bey'le de onu konuşuyorduk arada, Covid'den bu yana iş dünyasının yeniden şekillenmeye başladığı, belki de yeniden dizayn edildiği bir dönemden geçtiğimizden bahsediyoruz. Ki Ersin Yıldırım da E Y Türkiye Danışmanlık Bölümü Şirket Ortağı ve İş Gücü Danışmanlığı Lideri olarak bize bu son anketten notları aktaracak. Ersin Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Ee, ben direkt girişi zaten bu araştırmayla yaptım. Ee, Work Reimagined iki bin yirmi dört dediğimizde izleyicilerimiz bundan ne anlamalı ve hani bunu bir açalım önce, hemen ardından da öne çıkan notlar ne oldu bu araştırmada, onlara girelim.
Tabii tabii, memnuniyetle. Aslında bir adım geriden bakmak lazım sizin de söylediğiniz gibi. Covid bizim için çok önemli bir paradigma değişimini beraberinde getirdi. Bununla birlikte yıkıcı teknolojiler de hayatımıza girdi. Aslında yıkıcı teknolojiler dediğimizde de üretken yapay zeka bunun başını çekiyor.
Gen A I dediğimiz değil mi?
Gen A I dediğimiz üretken yapay zeka esasında hem sosyal hayatımızı, bununla birlikte de iş hayatını da çok temelden değiştiren iki büyük olgu.
Evet.
Nasıl değiştirdi dediğimizde aslında hibrit çalışma hayatımıza girdi daha öncesinde hayal etmediğimiz bir şekilde.
Tabii.
Çalışma arkadaşlarımızın deneyimleri tamamen değişti. Esasında iş hayatında bugüne kadar bildiklerimizi yeniden tarifleme ihtiyacı ortaya çıktı. Çünkü iş yapış şekli değişti. Organizasyonların kendi hiyerarşisi içerisinde davrandıkları bir modelden daha farklı, daha katılımcı, daha fazla müşteriye yakın bir iş hayatının içerisinde kendimizi bulduk diyebiliriz son dört beş yıl içerisinde. E, tabii bu e, iş yapış şekillerindeki değişiklikler, teknolojik de, e, güncellemelerle birlikte işin merkezine insanı koyarak e, organizasyonların içerisinde işlettiğimiz sistemleri yeniden tasarlama ihtiyacı da ortaya çıktı.
Tabii.
Biz E Y olarak yaklaşık dört yıldır, yani bu araştırmamız dördüncü araştırmamız, her yıl gerçekleştiriyoruz. Özellikle bunu biz global çapta gerçekleştirmeye çalışıyoruz çünkü çok entegre bir iş hayatı içerisindeyiz. Ee, özellikle bu araştırmada bizim e, merak ettiğimiz konuları daha etkin anlayabilmek için yirmi üç ülkede e, on yedi bin çalışan, bin altı yüz civarında da şirket ile biz buradaki çalışmayı gerçekleştirdik. Hani biraz neden bunu gerçekleştiriyoruz kısmını geçecek olursak, Özellikle içgörünün çok kıymetli olduğu bir dönemdeyiz. Güncel bir şekilde bizim bunları birlikte çalıştığımız iş ortaklarımıza sunmamız gerekiyor. Bu yılki tema aslında yetenek akışı. Talent flow diye geçiyor ama yetenek akışı olarak adlandırmamızın temel sebebi de şirketler genel olarak turnover, iş gücü devir oranlarını temel bir metrik olarak alırlar. Ancak bu iki bin yirmi sonrasında net tavsiye skoru olarak güncellenmiş durumda. Yani çalışanlar şirketlerini çevresine, sosyal hayatına ya da diğer e, iş hayatında bulunan kişilere tavsiye ediyorlar mı? Buna bakmaya çalışıyorlar. Çünkü şirketler geleceğe daha güvenle bakabilmek için o dışarıda bulunan aday havuzunu kendi şirketlerine çekebilmeleri gerekiyor.
Aslında bir nevi müşteri memnuniyeti bu.
Kesin.
Çalışanların memnuniyeti, dolayısıyla da dışarıdan eleman bulma noktasında ellerinin ne kadar rahat olduğunu kendilerine gösteriyor.
Evet, yani bizim mevcutta birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız kadar potansiyel çalışma arkadaşlarımızın da bizim için çok kıymetli olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
Dolayısıyla bu seneki temanın yetenek sağlığı olduğunu özellikle söyleyeyim. Yetenek sağlığının temelinde bu akış var. Bununla birlikte Gen A I, az önce sizin de bahsettiğiniz bu yeni teknolojileri organizasyona ve iş süreçlerine ne kadar entegre ettik, buna bakmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Üç,
Şimdi evet, pardon, üç.
burada aslında beş tane başlıktan bahsedebilirim. Üçüncüsü toplam gelir paketi. Yani bizim temel olarak baz ücret, değişken gelir, yan faydalar gibi sınıflandırabileceğimiz e, ücret unsurları farklı çalışan grupları için artık farklı anlamlar ifade ediyor. Dolayısıyla buna bakmak önemli. E, dördüncü ve çok kritik olan bir konu, e, birazdan daha detaylarına da değinebiliriz. E, çalışma arkadaşlarımızın eğitimi, gelişimi, bu yeni teknolojilere olan adaptasyonu e, şirketlerin önem verdiği bir konu. Son olarak da kültür. Kültür böyle havada bizim anlamakta bazen güçlük çektiğimiz bir kavram gibi olsa da aslında net tanımıyla bir organizasyonda işlerin nasıl yapıldığını tarifleyen bir kavram. Beşinci olarak da biz aslında bu araştırmamızda bu başlıklara değindik diyebilirim.
Peki. Yetenek akışı, Gen A I dedik, teknolojiler, e, toplam gelir paketi, çalışanların eğitimi, gelişimi ve kültür, organizasyonel kültürden bahsediyoruz tabii ki.
Kesinlikle.
Şimdi özellikle hani tek tek de gidebiliriz ama yetenek akışı ile ilgili zaten gerekli bilgiyi paylaştınız. Anketten ortaya çıkan ne oldu? Sadece belki onunla ilgili bir iki cümle alabilirim sizden, sonra diğer başlıklarımıza da geçelim.
Anketten esasında bizim bence vurucu olarak gördüğümüz şöyle bir şey var.
Sonuçta iş hayatında işveren ve çalışan karşılıklı bir masanın iki tarafı gibi değerlendirebiliriz. Yıllar içerisinde çalışan tarafının gittikçe bu dengede gücünü artırdığını görüyoruz. Daha öncelerde işverenin yüzde yetmiş, çalışanın yüzde otuz olduğu dönemlerde görüyorduk. Ancak bu oranın elli beşe kırk beş mertebelerine geldiğini görüyoruz. Bu aslında biraz hani fiyatlama stratejisine de benziyor. Arz talep dengesinin nerede kesiştiğiyle ilgili. Çünkü yeni nesil teknolojilere hakim, bunları iç sistemlerinde kurgulayan şirketlerin sayısı bir, bir nebze azalırken bir yandan da iş gücü arzı genel demografik eğilimlere de baktığımızda biraz daha kısa kalmaya başlıyor diyebiliriz.
Dikkatimi çeken bir başlık var burada. Çalışanların istifa etme niyeti oransal olarak yüzde dört artmış geçen yıla kıyasla. Doğru değil mi? Bu hani ekonomik belirsizliğe rağmen böyle bir durum olmuş. Yani normalde ekonomik belirsizlik varsa herkes hani dur bir durayım oturduğum yerde der. Bu, bu neye bağlı sizce?
Bu aslında e, iş hayatının içerisinde bulunan jenerasyonların e, değişimiyle de biraz ilişkilendirebileceğimiz bir konu.
Evet.
Özellikle e, jenerasyon ayrımı yapmak pek doğru olmayabilir ama e, bir genelleme ihtiyacı do, do, e, duyduğumuzda e, yeni nesil jenerasyonların şirketlere olan bağlılıklarının görece daha e, az olduğunu e, bu araştırmalardan görüyoruz.
Bunu da belki kültürle pekiştirebilir şirketler.
İliş, ilişkilendirmek.
Dolayısıyla öyle bir bağlantı kurulabilir. Gelelim bu A I kısmına. O son derece önemli bir kısım. Ne anlatıyor yaptığınız çalışma?
Şimdi yapay zekada geçtiğimiz yıl şirketlerde kullanım oranı yüzde yirmi iki iken bu anketin neticesinde bulduğumuz ve elde ettiğimiz rakamda yüzde yetmiş beşe ulaştığını görüyoruz. Yani bu çok dramatik bir değişim. Hepimiz de günlük hayatımızda bunu deneyimliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Yapay zekanın şirket ortamında aslında katkılarına bakacak olursak temelde aslında analizleri yapma, raporlamaları gerçekleştirme ve hatta müşterilerle temas kurma noktasına kadar giden zaman ve maliyet avantajı yarattığı bir kavram. Hani böyle bir dönem dönem ön plana çıkan bir trend gibi bunu görmemek lazım. Yeni bir teknoloji gibi de değerlendirmemek lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu tüm hayatımızı, iş hayatını ve sosyal hayatını kökten değiştiren önemli bir değişim. Bu anlamda yapay zekanın iş hayatına dahil olduğu ve bunu önceliklendiren şirketlerin verimlilik odağıyla ilerlediğimiz günümüzde çok daha ön plana çıktıklarını görüyoruz. Yani esasında iş hayatının böyle birkaç on yıllık geriye doğru gidecek olursak Parasal genişlemenin, yeni pazarların, yeni ürünlerin daha fazla odakta olduğu bir dönemdeydik. iki bin yirmi ile birlikte, aslında Covid ile birlikte biz verimlilik odağının tüm dünyada ve ülkemizde de ön plana çıktığını görüyoruz. Verimlilik açısından yapay zeka dolayısıyla çok günümüz ihtiyaçlarıyla örtüşüyor diyebiliriz.
Peki, burada önemli bir artış olmuş geçen seneye oranla e, yapay zeka kullanımında şirketlerde. Hemen öncelikle kalan sürenin iki dakika, iki buçuk dakika olduğunu ifade ederek çalışanların eğitimi, gelişimi ve kültür aslında yine birbiriyle çok ilintili o hususta ve toplam gelir paketi de var elbette. Orada da tercihler sanki biraz jenerasyon demek istemiyorsunuz ama o yine de bir etkisi oluyor diye tahmin ediyorum.
Tabii ki yani orada çok standart uygulamalardan ziyade özelleşmiş uygulamalar çalışan tarafında bir beklenti. İş gücü perspektifiyle bakacak olursak aslında yapay zeka ve yeni nesil iş yapış şekilleriyle birlikte Dünya Ekonomik Forumu'nun da açıkladığı rakamlar doğrultusunda iki bin otuz itibariyle yapılacak işlerin yüzde ellisinin bugünkü yetkinlik setiyle yapılamayacağını söylüyor. Yine Amerika Çalışma e, İstatistikleri Kurumu'nun yaptığı bir imalat sanayi ile ilgili çalışması var. Burada da ortaya çıkması beklenen iki bin otuz üç itibariyle üç nokta sekiz milyonluk işin bir nokta dokuz milyonunun aslında doldurulamayacağı öngörülüyor. Yani Türkiye'de de aslında biraz da Türkiye odayla da bunu harmanlamanın faydalı olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Bugün bizim ülkemizin ortanca yaşı otuz dört ve iki bin elli yılında TÜİK verilerine göre bu kırk üçe ulaşacak. Biz hep genç nüfusumuzla avantaj yaratmış bir ülkeyiz ve yine nüfus artış hızımız da her zaman iyi olmuştu. Ancak iki bin elliye kadar olan süreçte nüfusumuz maksimum doksan milyona ulaşıyor. Yani dolayısıyla biz yeteneklerimizi, çalışma arkadaşlarımızı ve bugün öğrenci olan, yarın iş hayatının parçası olan e, vatandaşlarımızın e, eğitimine, yetkinliklerinin gelişimine bu iş dünyasıyla birlikte el ele karar vermemiz gerekiyor, birlikte yönetmemiz gerekiyor. Bu, bununla ilgili iki tane temel odak var. Ee, bir, birisi yeteneği geliştirme, diğeri de yeteneği dönüştürme.
Çok hızlı alayım rica ederim.
Hem global şirketler hem de ülkemizde büyük topluluklar buna yatırım yapmaya gayret ediyorlar. Ee, daha, daha da fazla odaklanmamız gereken bir alan olduğunu söyleyebilirim.
Ersin Yıldırım, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ayağınıza sağlık stüdyoya geldiğiniz için, bu, bu raporun sonuçları da oldukça kıymetli, paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Size kolaylıklar diliyorum. İş Dünyası'nda reklam arasına gidiyoruz şimdi.